Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili İncegör izleyicileri. Bu videomuzda sizlere kombimizin ısısını ayarlıyoruz, kırk beş yapıyoruz. Fakat kombi çok yüksek sıcaklıkta çalışıyor. Veya da kombi sürekli çalışıyor. Yani ateşleme vaziyetinde sürekli suyu ısıtıyor. Veya da siz elli derece yaptınız, petekleriniz ısınmıyor, kombi duruyor. Yani biraz çalışıyor, belli bir süre sonra duruyor ama petekleriniz ısınmıyor. Kombi çalışıyor, ısıtıyor. Daha sonra, daha sonra tekrar ateşleme yapıp ısıtmaya geçmiyor. Yani peteklerimizi ısıtmıyor.
Videoya başlamadan önce küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Umarım sorunuzu basit ve ucuz bir şekilde çözebiliriz. Daha kaliteli içerikler üretebilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kanalımıza destek olmak isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları videonun altındaki yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Hadi şu sorunu çözelim.
Dostlar sürekli söylüyoruz, diyoruz ki e, sizin yazdığınız e, yorumlarda, gelen sizden gelen sorularda sürekli diyoruz ki dostlar e, gidiş suyu sensörüne bakın. Bazılarında hem dönüş suyu hem gidiş suyu sensörü olur. Bu cihazlar arkadaşlar hemen dönüş ve gidiş suyu sensörlerine bakacağız. Petek için, yani kalorifer petekleri için gidiş ve dönüş suyu sensörlerine bakacağız. Yani karttan önce e, bu iki parçaya bakılması gerekiyor. Kombinin dönüş suyu nereden geliyor? Öncelikle bu kombinin dönüş suyuna bir bakalım. Dönüş suyu neresi arkadaşlar? Pompanın olduğu yer kombinin dönüş suyu, dönüş suyudur arkadaşlar. Yani peteklerden gelen su, yani sıcak olarak gidip tekrar peteklerden petekleri ısıtan, ısıttıktan sonra soğuyarak gelen su arkadaşlar buradan gelir. Şuradaki pompanın üzerindeki kalın borudan ne yapıyor? Yukarıya çıkıyor. Ana eşanjöre giriyor. Ve ana eşanjörden tekrar dönüp ısındıktan sonra, ana eşanjörde ısındıktan sonra dostlar buradan geliyor. Bakın pompanın üzerinden geliyor. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradan ana eşanjörümüze giriyoruz. Ana eşanjörde burada alevimiz var. Burada ısıtıyoruz. Tekrar dön, dönüp arkadaşlar peteklere gönderiyoruz. Peki dönüş sensörü nerede olur? Pompadan sonraki borunun üzerinde olur. Yani şu kısımda bir dönüş sensörü mevcuttur. Peki bu sensör neye benziyor? Hemen gidiş sensörüne bir bakalım. Gidiş sensörü dediğim arkadaşlar sıcak suyun gittiği hattaki sensör. Dönüş sensörü dediğimde sıcak suyun peteklerden dönüp soğuyarak geldiği sensördür. Hemen şöyle baktığımızda arkadaşlar bakın gidiş sensörü şurada kablolu bir parça. Bunu nasıl sökeceksiniz? Bu böyle e, borunun üzerine, bakır borunun üzerine takılmıştır dostlar. Kendinize doğru çektiğinizde şu şekilde Bu parça dostlarım gördüğünüz gibi gidiş suyu sensörü. Eğer bu sensör yerinden çıkmışsa veya da e, arızalanmışsa dostlar ne yapıyoruz? Bu sensörü öncelikle bir değişiyoruz. Şuradan bakıyoruz hangi parçaya geliyorsa soketini çıkartıp kartın üzerinden dostlar şu şekilde kartın üzerinde bunda soket yapılmış. E, bu sensör arızalandığında siz ne yapabilirsiniz? Bunu buradan kesip yeni aldığınız sensörü ekleyebilirsiniz veya şuradan e, soketli soketlerini çıkarıp bu sensörü değiştirebilirsiniz. Öncelikle bu sensörün değişmesi gerekiyor dostlar. Sensörü tekrar aynı yerine nasıl takacaksınız? Gördüğünüz gibi şöyle bir yapısı var. Hemen şu şekilde sensörümüzü tekrar yerine oturtuyoruz. Yani bu sensör arkadaşlar sizin kalorifer peteğinize giden suyun sıcaklığını ölçüyor. elli verdiğinizde burası ortalama elli beş santigrat derecede karta diyor ki artık su elli beş santigrat derece, ısıtmayı kes, yani brülörü kapat, ateşi söndür, devam ediyor. Pompa devam ediyor. Soğuk su geliyor. Soğuk su sensörü de varsa, eğer dönüş sensörü varsa bu da petekten gelen suyun sıcaklığını ölçüp e, kombinin ekranına yansıtıyor. Yani diyor ki şu anda petekten gelen su şu kadar. Ateşleme yapıldığında tekrar bu sensör devreye giriyor. Kombinin ekranında dostlar, yani şuradaki ekranda ne görüyorsunuz? Bu defa ısıtılan suyu görüyorsunuz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kombinin gidiş sensörü ve dönüş sensörü. Bunlar ne için? Petekler için. Biz bunlara özellikle ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Eğer bunlarda bir sıkıntı yoksa, yani bu sensörü değiştiğiniz halde sorununuz devam ediyorsa bu defa ne yapıyoruz? Anakartımıza geliyoruz. Anakartımızda bir sıkıntı var demektir. Anakartımızı bu işi yapan elektronikçilere götürdüğünüzde dostlar kendileri kontrol edecek. Hatta sensörü de götürebilirsiniz. Orada ısıtarak kontrol edebilirler. E, sensörü de götüreceksiniz. İki sensörünü alıp gideceksiniz arkadaşlar. Soketleri var zaten. Soketleri çıkarıyorsunuz. Götürüyorsunuz. Orada kontrolünü, bakımını, arızasını yaptırıyorsunuz. Daha sonra getirip sensörleri karıştırmadan yerine takıyorsunuz. Burada sensör yok bu kombide. E, sadece gidiş sensörü var. Sensörleri yerine takıp kartınızı takıp cihazınızı çalıştırıyorsunuz. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.